Of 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 of, nideyim nideyim, aç koynunu gireyim, yar olduğunu bileyim. Nedir senin dileğin, söyle ben de bileyim. Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana. Aman aman aman, Of, of, karyolarda yatan kız, bizlere çalım satan kız, ona şuna buna bakan kız, ağam kız, paşam kız. Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana. At olur da depmez mi? Yar olur da öpmez mi? Yarın öptüğü yerden çifte de güller bitmez mi? Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. İstemem büyük kızı, küçük.
Nuhoğlu Turizm. Kamil Koç. Saat on bir buçuk Kamil Koç, Balıkesir Edremit, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. B B Bas. Saat on bir buçuk Can Diyarbakır. Saat on bir buçuk Mardin Zümrüt Turizm. Ali Osman Ulusoy, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm, İstanbul, Tekirdağ, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. İstanbul Konfor. Saat on bir buçuk Can Diyarbakır.
Saat on bir buçuk. Pamukkale Turizm, Isparta, Kumluca, Finike. İki Pamukkale, peş peşe Pamukkale Turizm, Bandırma, Abiga, Çanakkale. Lüks Yalova, Seyahat. Gebze, Harem, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. İki Lüks Yalova peş peşe. Saat on bir buçuk. Midyat M S T Turizm, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm İzmir, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Muş Ovası. Saat on bir buçuk. İstanbul Konfor. İyi yolculuklar kaptanım. Saat on bir buçuk Mardin Zümrüt Turizm. Eskişehir, Ankara, Aksaray, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Cizre. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Erzurum Mesadaş Turizm. Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ardahan. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Uludağ Turizm İstanbul. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Kamil Koç, Gönen Yenice. Saat on bir buçuk Muş Ovası. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Hopa Borçka Artvin, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Muş Ovası. Saat on bir buçuk. Besvan, Ankara, Sivas, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Hatay Gökbey Seyahat. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir buçuk. Kamil Koç. Kaptanım iyi yolculuklar. İki Kamil Koç. Mardin Seyahat. Saat on bir otuz sekiz. Muş Ovası Kamil Koç As Bayburt. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Tunceliler iyi yolculuklar diler.
Saat on iki Ali Osman Ulusoy, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat on iki Gündoğdu Turizm, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Kamil Koç, Gebze İstanbul, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat on iki Lüks Yalova Seyahat. Metro Turizm İzmir Alaçatı Çeşme. Saat on iki İstanbul Seyahat, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat on iki sıfır sıfır Lüks Yalova Seyahat, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat on iki sıfır sıfır İstanbul Kalesi. İstanbul Kalesi Kuşadası Söke Didim, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat on iki iki İstanbul Kalesi yan yana. DEMİRTV iyi yolculuklar diler İstanbul. B B Bas. Saat bir İstanbul Kalesi iyi yolculuklar diler. Selçuk Kuşadası Söke Didim. Saat on iki Kamil Koç. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Adana İskenderun Hatay. Saat on iki Kamil Koç. Eskişehir Ankara, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat on iki Pamukkale Turizm Eskişehir Ankara, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Üstündağ Turizm. Erciş Seyahat. Sivas Erzurum, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Erciş Seyahat. Saat on iki Pamukkale Turizm İzmit Sakarya Zonguldak, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat on iki Metro Turizm İzmir Urla Alaçatı Çeşme, DEMİRTV iyi yolculuklar diler.
İzmir, Alaçatı, Çeşme, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. İki metro peş peşe. Metro Turizm, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm İstanbul, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on iki Pamukkale Turizm İzmir, Aydın, Muğla, Marmaris, Datça, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Lüks Yalova Seyahat, Yalova, İzmit, Adapazarı, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. İki Pamukkale peş peşe. Kamil Koç. Saat on iki Asbayburt. Ankara, Çorum, Amasya, Erbaa, Niksar, Reşadiye, Suşehri, Şiran, Bayburt. Kamil Koç. Pamukkale Turizm, Söke, Didim. Kamil Koç. Ağrı V I P Turizm, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ağrı, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. Saat on iki Erciş Seyahat, Muşovası, Asbayburt. Metro Turizm. Sakarya V I P Turizm, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat on iki sıfır yedi Villa İstanbul. Lüks Yalova Seyahat. Kamil Koç İstanbul, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Lüks Yalova Seyahat. Sakarya V I P Turizm. Sakarya Akyazı, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on iki Villa İstanbul. Mardin Martur. Villa İstanbul, Mardin Martur. Kale Seyahat. Kale Seyahat İstanbul Kırklareli, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Baltur, Kamil Koç, Lüks Yalova Seyahat, Uşak Anadolu Turizm, İstanbul Kalesi, Astor Turizm. Mardin, Martur, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.
Saat on iki on iki Sakarya V I P Turizm. Demir T V iyi yolculuklar kaptanım. Erciş Seyahat, Muşovası, As Bayburt. İstanbul Konfor. Saat on iki on iki Kamil Koç. Burdur Antalya Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Van Kalesi saat on iki on iki Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki on iki Kamil Koç. Saat on iki on iki YouTube'da kanalım var da oraya yayınlıyorum. yüz bin otobüs çektim şimdiye kadar. Saat on iki on iki Van Kalesi Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Kalesi, Van Kalesi. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki on iki İstanbul Kalesi, Van Kalesi, Kamil Koç. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. İzmit, Adapazarı, Çaycuma, Bartın, Demir T V iyi yolculuklar diler. Erciş Seyahat, Muşovası, As Bayburt. Saat on iki on iki Soma Seyahat, Demir T V iyi yolculuklar diler. Van Kalesi saat on iki on iki İstanbul Kalesi, Manisa, İzmir, Selçuk, Kuşadası, Söke, Didim. Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Kalesi. Van Kalesi. Demir T V iyi yolculuklar diler. Muş yolu. İstanbul Kalesi. İzmir, Selçuk, Söke, Didim. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Bayburt Seyahat. Baltur. Saat on iki on beş. Gaziantep Ben Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. Saat on iki on altı Gaziantep Ben Turizm. Uşak Anadolu Turizm. Saat on iki buçuk Muştur. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş. Demir T V iyi yolculuklar diler.
Astor Turizm Balıkesir Edremit Akçay. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. on iki on yedi Hasbingöl Bayburt Seyahat DEMİRTV iyi yolculuklar. Saat on iki on sekiz Gaziantep Ben Turizm. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat on iki yirmi bir doksan bir DEMİRTV iyi yolculuklar diler. doksan dört Terminal Kaplıkaya. Terminal Tramvay on yedi on yedi H. Saat on iki kırk üç Terminal Tramvay.
Başka mahalle bulamadım.